Merhabalar arkadaşlar. Hayalim Almanca kanalıma hoş geldiniz. Takip edin, takipte kalın. Çok teşekkür ediyorum takipleriniz için. Baba Nasıl kitabımızın ismi. Papa ist groß. Baba büyüktür. Papa ist neugierig. Baba meraklıdır. Papa ist verliebt. Baba aşıktır. Papa ist müde. Baba yorgundur. Papa ist glücklich. Baba mutludur. Şimdi gelelim yenisine. Bunu kapatayım. Die Badewanne, banyo küveti. Die Badewanne ist gleich voll. Banyo yakında dolacak. Gleich demek yakında, eşit zamanda. Die Ente, ördek. Die Ente schwimmt. Ördek yüzüyor. Die Seife, sabun. Was machst du mit der Seife? Sabunla ne yapıyorsun? Die Brause, duş başlığı. Brausen macht Spaß. Başlıkla su fışkırtmak insanı mutlu ediyor. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum. Bir başka videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.